Ne yapacağım kanki?
E, kardeşim. E, binelim mi arabaya hadi? Emir kardeşim. Kardeşim gel. Biraz yemek yiyelim değil mi? Değil mi?
Evet. Yemek var benim.
Hmm. Tamam. Para varsa hemen gidelim.
Param var benim param.
on milyar hadi, on milyar param mı var? Yuh, o zaman zenginiz.
Evet zambara.
Bana da hiç söylemiyormuşsun. Gel.
Zenginiz, zenginiz, zengin abileri. Zenginiz, zenginiz, zengin abi. Zengin abileri. Dur.
Dur şuradan alalım yemeklerimizi. Ben aldım.
Ben de, ben de
Sen ne aldın? Et mi aldın?
yok göstereceğim. Göstereyim. Göstereceğim, göstereceğim. Ben bunu aldım.
Oo tamam. Yiyelim hadi.
Benimki bitti.
Dur ben yiyorum.
Dur ben üstümü değiştiriyorum. Ben şunu kapat.
Benimki de bitti. Gel hadi.
Zenginiz de paraya. Oğlum buraya kimin koydu lan tabakları?
Ben koydum.
Hmm.
Arabamız nerede? Çalınmış kal. Dur arka tarafta, arka. Arka kapıdan gir. Ha.
Au.
Par- parka gidelim mi kardeşim?
Evet.
Uhu, çok eğleniyoruz kardeşim. Oho.
Ben gözlükü, gözlükümü taktım ben.
Tamam ya, sen de gözlükçü müsün? Neysin ya?
Takmadım bir.
Takmadın mı kandırıkçıyı?
Taktım.
Hani? Göster.
Ya neredesin?
Hani göster.
Bak.
Ne komiksin.
Dur bunu, dur bunu takmayayım. Neye takayım?
Tak işte istediğini, çok komikmiş.
Bak.
Buna bakayım. Bu ne lan, beğenmedim.
<laughs>
Ne yapıyorsun Emir? Nereden seçiyorsun onları sen?
Buradan, buradan gözlük şeyine bas. Göz...
Boş ver, boş ver, seçme.
Ya da
Çirkin olursun, sil onu.
sildim.
Ha, hadi gel. İkimiz aynı anda kayalım.
Abi paralar gelsin.
Emir gel. Hop.
<laughs> Ne yapıyorsun lan? Oturuyor mu? Ben de.
Yo out. Gel biraz üstlükçüye gidelim, üstlük seçelim.
Evet, ciddiye giderim. Bak dik dedim.
Ben seçtim, beğenmedim. Beğenmedim.
Tamam.
Beğenmedim, beğenmedim. Aa, sana yakışmış Emir. Bana? Bana yakışmış mı? He?
Evet.
O zaman de dur, tight giyeyim, sen de giy.
Ya sıkı çıkardım.
Aa bak bir daha seç. Aa bana yakıştı. Oo sana da yakıştı, gel.
Dur dur.
Dıs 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 dıs. Zeyni şehrin en zengini biziz. Ne oldu kardeşim? Himaç üf. Üfleyeyim seni. Üf, üfleyeyim.
Ya ya ya.
Acısını götürmeye mi çalışıyorsun?
Gitti.
Hıh. Bir boylarımızı ölçelim. Gel. Dans etmeyi bırak.
Dur kapatayım gözlük şeyimi. Kapatayım. Kapan.
Bir yaş senden büyüğüm. Sen altı yaşın... Ay sen beş yaşındasın, ben altı yaşında. Gel. Gel biraz hava alalım kardeşim.
Yankı
Oh be, çok güzel hava. Emir, değil mi ya? Gelmişiz iyi ki buraya. Gel labirenti çözelim mi? Beni takip edeceksin ama ben biliyorum. Dur burası değil.
Ben bir.
Gel Emir. Gel. Bak labirenti ben biliyorum, gel. Gel.
Neredesin?
Burada.
Ne vuramıyorum.
Sen neredesin? Onun içine mi giydin?
Aa, gördüm.
Kayboldun mu?
Buradayım.
Heh. Gel salıncakta sallanalım.
Dikkat et bak, çarpıyordu sana da. Çabuk çabuk kalp. Çarpıyor, çabuk salıncağına bin. Aa! Ben korkuyorum. Aa! Korkuyorum. Oo, batata. Aa, aa, aa. Aa, bu. Oh, bacağım acıyor. Yardım et kardeşim. Sen de mi düştün? Benim bacağım ağrıyor. Oturamadım. Oraya tam da düştüm ama artistlik yaptım bacağım acıyor. Aa, incildi. Aa.
Bilgisayar.